Arkadaşlar bilmeyenler için arkadaşlar kameraman, kırmızı kameraman arkadaşlar iyi bilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bakın bu bölümde de arkadaşlar görseniz bu bölümde ikisinden biri arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar kırmızı kameraman. Kırmızı kameraman arasında arkadaşlar iyi bir arkadaşlar diyebilirsin. Burada arkadaşlar böyle kalıyor arkadaşlar. Biz hain düşünmüştük arkadaşlar biliyorsunuz ama arkadaşlar ben baktığıma göre videolara bakmıştım arkadaşlar. Short'ta baktım arkadaşlar. Kırmızı kameraman aslında biz tanımadık. Biri arkadaşlar çok iyi biri arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ondan sonraki bölüme gidelim. Burada yine arkadaşlar kırmızı kameraman bize yardım etmek için burada. Bakın arkadaşlar burada kırmızı kameraman yine bize yardım etmek için burada ajan gibi kalıyor arkadaşlar. Bu aslında bizim ajanımız. Arkadaşlar bizim de bu ajanımız diyor. Arkadaşlar bunun adı Janan. Yani J'dan başlayan ajan. J'dan başlayan Joker deseniz yok. Joker deseniz yok. Joker de. Aa! Şıkkır. Şıkkır. Arkadaşlar adı Şıkkır'dı bir arkadaşlar. Bizim ajanımızın adı aslında. Şıkkır attı biri arkadaşlar. Şıkkır attı. Yani J harfiyle başlayan bir ajan. Deseniz Jıkkır diyersiniz. Yani Jıkkır adlı bir ajan. Arkadaşlar anlamına geliyor. Yani arkadaşlar bu kırmızı kameraman aslında bizim dostumuz. Tavuk Bom'un istediği şeyleri yaptı. Ama arkadaşlar kendisi istemeden yaptı onları arkadaşlar. Biliyorsanız. Şimdi like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Çok fena şeyler öğreneceksiniz. Bu videoda kameramanla, kırmızı kameramanla. Burada arkadaşlar yine bize yardım ediyor. Burada arkadaşlar kırmızı kameraman. Ve kırmızı kameraman yine arkadaşlar burada bize yardım ediyor. Bir dakika, bu sahne değildi. Bakın burada böyle arkadaşlar kırmızı kameraman var arkadaşlar. Kırmızı kameraman aslında bize yardım ediyor. Çünkü 48. bölümde de bize yardım etmişti. Bilmeyenler için bakın arkadaşlar 48. bölümde arkadaşlar yardım etmişti bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir bölüme geçelim bakalım başka hangi bölümde bize yardım etti.
Ve biz eski bir tuvalet saldırınca bize yardım eden kırmızı kameramanıydı arkadaşlar. Bölüme bakalım. Haberi bölümde bakalım nasıl bir yardım etti. Şimdi bakıyoruz. Burada arkadaşlar böyle bir yardım etti. Bakın arkadaşlar, burada bizim için zehirli iskelet skibidi tuvalete karşı yaptılar. Onu düzeltebiliyoruz. Ne için arkadaşlar, kafası kopmamış. Kopmuş mu? Galiba arkadaşlar kafası kopsa da arkadaşlar onu da kullan yardım etmiş galiba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir bölüme geçelim.
İyi kameraman bakın. Bu iyi kırmızı kameraman. Aslında bu kırmızı kameraman iyi kırmızı kameraman. O bir kırmızı kameraman ise arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir bölüme geçelim. Arkadaşlar sizler videoyu göstereyim. Arkadaşlar arkadaşlar bize yardım ediyor. Aslında arkadaşlar bu iyi kameraman. O biri ise arkadaşlar arkadaşlar bir şeyler oluyor. Oğlum kaçıncı bölüm lan bu? Arkadaşlar karıştırdım bölümleri, 67 part 4'e girmeliydik. Arkadaşlar şimdi oraya girelim. Ben böyle gidiyorum arkadaşlar. İşte 67 part 4. Her gün arkadaşlar ben aktarmak için böyle yapıyorum. Bulmak için. Heh, evet buradaydı. Burada yine arkadaşlar bize bu kırmızı kameraman yardım ediyor. Burada böyle kırmızı kameraman vardı. Bakın bu da kötü kameraman. Bu da kötü kalpli, kötü Davuk tarafındaki kameraman. Davuk Bum'a gazet getiren kameraman burada. Yani bu kötü kameraman. Bu ise iyi bir dakika, kötü yaptım ya. Bu bir dakika ya. Çok kötü yaptım ya. Evet böyle kalsın. Evet arkadaşlar. Oradaki arkadaşlar kötü kameraman. Buradası ise arkadaşlar iyi kameraman arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de bölüme geçelim.
Bir tane kırmızı kameraman. Bir tane çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bir tane arkadaşlar kötü değil. Karıştı ya benim. Şimdi arkadaşlar benim beynim karıştı valla. Arkadaşlar şu tanesini arkadaşlar hangisi çok arkadaşlar benim karıştı yani bana bir şey söyleyin ama arkadaşlar kırmızı kameraman aslında arkadaşlar kırmızı evet arkadaşlar çok iyi. Evet arkadaşlar iki tane kırmızı kameraman var arkadaşlar. Benim yanımda arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yine de arkadaşlar ben kırmızı kameraman biliyorum mesela. Arkadaşlar kırmızı kameraman arkadaşlar. Oyunumuz arkadaşlar çok iyi. Çok iyi bir oyunumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar birinci bölümü arkadaşlar. Yani o kadar güzel. Yani bu güzel. Birinci bölümü o kadar güzel. Birinci bölümü yani o kadar. Şimdi arkadaşlar altıncı bölüm arkadaşlar. Altıncı bölüm arkadaşlar Şimdi arkadaşlar hesaplayayım, sonra geliyorum. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar biz kırmızı kameraman bize iyi davranmıyor ama arkadaşlar kırmızı kameraman ikinci versiyonu çok iyi. Birinci versiyonu biraz iyi arkadaşlar. Arkadaşlar hem de arkadaşlar birinci versiyonu iyi. Biraz iyi arkadaşlar. Yani bir böyle arkadaşlar. Alamıyorum. Bu çok kırmızı olduğu için yapamıyorum ya. Evet işte. Burada arkadaşlar bir arkadaşlar bir de ya o biri arkadaşlar tavuk şey bu boyda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar göstereyim böyle tavuk şeyi böyle.
Bazı iyilikler yok ama bu adam gibi adam ikinci mi lan bu? İkinci olsa da adam gibi adam. İkinin büyüğü de olabilir yani. Bir bu kadar kalıyor yanında. Abi kameraman ama bu böyle kalır, çıkar biri bir kalır. Ya. Arkadaşlar böyle oluyor ya o zaman. İki bir tane ben bu videoyu çekince kırmızı kameramandan başlıyorum. Sonra bir trollü çıkıyor ya. Neyse arkadaşlar şimdi diyorum. İki kameramanı öldürse birinci kameraman yani kötü kameraman yapar arkadaşlar birinci kameraman yani birinci kameraman birinci olur yani dünyanı fetheder. Dünyanı ele geçirir yani. Ama 2 3 gelse arkadaşlar 2 artı 1 yani 2 artı 1 de bu iyi olsa arkadaşlar bu kameraman yanımıza arkadaşlar 3. kırmızı kameraman katılacak. Arkadaşlar kötü olsa arkadaşlar kötü olsa kötü haber çok kötü olsa video bu bölüm arkadaşlar bu sahne yani bu film kötü olsa sonu kötü olsa bir diyorum ya 2 çıkılsın bir yani birinci kameraman onu öldürür kalır bir ele geçirir dünyanı. Ama o da iyi olsa arkadaşlar o da iyi olsa arkadaşlar üçüncü kırmızı kameraman gelir. Yani böyle olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sonra 7, 8, 10, 8, sonra 9, sonra arkadaşlar 10 gelir. Yani 10 da buradaki 10 da o biri 10'dan 103 yapar. 103 de arkadaşlar hastane numarası. Hastane numarası da arkadaşlar böyle kafaları düzeltir demek arkadaşlar. Kafa düzeltici, kafanı düzeltir arkadaşlar. Kafa düzeltici de hastane kafa düzeltici yapar. Yani hastaneye kafa düzeltici. Sonra da arkadaşlar 2 sonra arkadaşlar 2 artı 1 arkadaşlar cevabı 3 olduktan sonra 2 3 2 5 yapar. 5 artı 1 de 6 yapar. Sonra 106 tamirci oldu. Yani tamirci gelir. Sonra 106'dan sonra üstüne 109 gelince 109'da arkadaşlar ışık olur. Yani ışık ben geliyor. Sonra ışık ben gelince.